4 adımda hedefine nasıl ulaşırsın? Ben Şevval Nüket Saraç, Herbalife Aktif Yaşam ve Nefes Koçuyum. Eğer bu video başlığı ilgini çektiyse lütfen izlemeye devam et. Aslında bu videonun amacı hedefine 4 adımda seni ulaştırmak. Ama öncelikle şunu sormak zorundayım. Çünkü 21 yıllık meslek hayatımda çok sık gördüğüm bir şey bu. Bu senin için bir istek mi, bir hedef mi? Bakın çok önemli bir soru soruyorum ve çok ince bir ayrımı var bunun. İstek mi, hedef mi? Önce buna karar vermeniz gerekiyor. Örnek veriyorum. 10 kilo vermek sizin için bir istek mi? Ya olsa iyi olur mu? Yoksa kesinlikle bu 10 kiloyu 90 gün içinde bu işi bitireceğim. Artık bu benim için vazgeçilmez bir karardır, vazgeçilmez bir hedeftir. Bunu mu diyorsun? İkisinin arasında dağlar kadar fark var. Eğer istekse herhangi bir bayramda, seyranda dost geldi, akraba geldi, iş yoğunluğuydu, hazırlayamadıydım diye bir sürü, bir sürü, bir sürü mazeretler önüne geçecek. Bir türlü aksiyon alamayacaksın, engellerle karşılaşacaksın. Ama senin için hedefse hiçbir şey seni durduramayacak. İster bayram olsun, ister tatil olsun, ne olursa olsun. Birinci adım bu. Bu senin için bir istek mi, hedef mi? Önce buna karar vermen gerekiyor. Hedeflerine 4 adımla ulaşabilmenin birinci yolu bu. Net ol burada. Çok net ol. İkincisi, bu hedefine nasıl ulaşacaksın değil, neden ulaşacaksın? Bunun arasında da çok büyük fark var. Nasılını bir şekilde halledeceksin zaten ama neden ulaşman gerekiyor? Önce buna karar vermen gerekiyor. Mesela neden 10 kilo vermek istiyorsun? Neden? Neden girişimci olmak istiyorsun? Neden? Sen şimdi nedenini bulmadan nasılının peşine düşüyorsun. Onun için ikinci adım bu. Neden kilo vereceksin? Neden girişimci olacaksın? Çok net kendine bunun cevabını vermen gerekiyor. Çok net. Burada bir vizyona sahip olman gerekiyor. Neden bu kiloyu vermek istediğine dair. Yoksa geçici bir kilo vermek mi istiyorsun? Yani verip kurtulmak mı istiyorsun? Yoksa bunu sürdürülebilir mi kılmak istiyorsun? Bakın bu nedenini onun için çok ama çok iyi anlaman gerekiyor. Neden o kiloyu vermek istiyorsun? Neden? İşte burada üçüncü adım devreye giriyor. Nedenini bulabilmenin en iyi yolu duygusal bir bağının olması. O kiloyu verince ne olacak?
Nasıl hissedeceksin kendini? 10 kiloyu vermiş halini bir düşün. Kendini nasıl hissedeceksin? Nasıl gözükeceksin? Aynaya baktığında ne hissedeceksin? Ya da girişimci olduğunda hedeflediğin bir 90 günlük, 6 aylık bir plandan sonra olmayı istediğin yerde, mesela bir maraton kaptanı olduğunda, kendi maratonunun gruplarını kurduğunda ne olacak? Ne hissedeceksin? Bu sana ne verecek? İşte bunu duygusal olarak bulman gerekiyor. Maddiyattan daha çok duygusal bir neden gerekiyor. Çünkü maddiyata bağlı kalan bir neden çıkarttığında ortaya her an vazgeçebilirsin. Ama duygusal bir bağ kurduğunda asla o nedeninin peşinden gitmekten yorulmuyorsun ve vazgeçmiyorsun. Yani kısaca toparlayacak olursak, birincisi hedefin istek mi, hedef mi? İkincisi neden, nasılından daha çok neden? Üçüncüsü elde edince ne olacak? Duygusal bağın ne burada? İşte dördüncüsü geliyor şimdi. Ve dördüncüsü nasılı? İşte şimdi bütün bu maddelerden sonra nasıl önemli? Hedefimiz net, biliyoruz artık o hedefe ulaşmamızı. Neden olduğunu da biliyoruz. Neden o hedefi istediğini de biliyoruz. Duygusal bağımızı çözdük ve son nokta nasıl? İşte nasılı denenmiş yolları uygulayan kişilerde iyi bir koç seçerek olacak. Eğer bu koç bensem, benim çalışma şeklim tamamen ve tamamen şu anda kilo maratonlarıyla, 10 günlük kilo maratonlarıyla yapıyorum. Seni hedefine ulaştırabilecek en iyi yol benim şu anda yaptığım kilo maratonları. Bunun bir parçası olabilirsin. Nasılını orada senden daha önce başlayıp başarmış insanları görebilirsin. Ve bununla alakalı bir önceki videomda da söylemiştim aslında. Bir grubun olduğu, bir grup sinerjisinin olduğu, bir mentörün, bir koçun olduğu kilo yolculuğu çok daha kolay oluyor diye. Hatta şuralara da koyarım linkini tekrar. Çok daha kolay oluyor, çok daha seni hedefine ulaştırıyor diye. Eğer hem girişimcilik yönünden bir mentöre ihtiyacın varsa hem de kilo yolculuğunda bir koça ihtiyacın varsa bana nasıl ulaşacağını biliyorsun. Aşağıdaki formu doldurarak seni aramamı bekle. Çünkü formu dolduranlara öncelik tanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kal. Son bir nokta var, onu unuttum. Eğer bu videomu beğendiysen destek olabilirsin. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarına da tavsiye etmeyi unutma. Yap ki ben de heyecanlanayım, devamlarını çekivereyim. Tekrar hoşça kal.